İşaretli. Kaydı durdur. 368.
Evet değerli uygulamaakademisi.com takipçileri, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar bu videomuzda bilenler bilmeyenler için bir oyun anlatımı yapacağız. Oyunumuz bayağı bir eski bir oyun. Oyunu indirmek için Engelliler Bloğu sitesini ziyaret edebilirsiniz. Siz yine de yorumlarda isterseniz ben size uygulamanın indirme linkini Yandex olarak veririm. Arkadaşlar tavla oyunumuz portable bir oyun. Yani taşınabilir. Direkt indirdiğimizde RAR arşivi ya da zip arşivi olarak karşımıza çıkıyor. Arşivden çıkardıktan sonra oyunumuzu hiçbir kurulum yapmadan direkt açıyoruz. Ben uygulamayı direkt anlatıp geçmek istemiyorum. Yani oyunu direkt anlatıp geçmek istemiyorum. Oynarken de o anda bazı kısa yolları sizlerle birlikte beraber deneyerek göreceğiz arkadaşlar. Şimdi gelin oyunumuza geçelim.
Masaüstü liste. Ömer Göktaş 1/30. Ömer Göktaş kayın. Büyük harf kilidi açık. İndirilenler. Büyük harf. İndirilenler. Öğe görünümü liste. Tavla 11/12. Tavla 1 Tavla 11/10. Tavla. Öğe görünümü liste. Seçili. Öğe görünümü liste. Grafik seçili. Başla 4/12.
Burada başla diye bir kısa yolumuz var arkadaşlar.
Numara kilidi açık. Numara kilidi kapalı.
Şimdi NVDA'yı kapatıyorum ve oyunumuzu direkt açıyorum.
Azabat Software tarafından üretilen tavla oyunu, yeni oyun için F9 tuşuna basın.
Evet arkadaşlar, yeni oyun için F9 tuşuna basın diyor. F8'e basarsanız iki kişilik oynarsanız tek bilgisayarda iki kişi oynayabilirsiniz. Oyun online değil. Bilgisayar üzerinden oynanan bir oyun. F1'e bastığımız zaman yardım menüsünü açar. F12'ye bastığımızda oyundan çıkış yaparız. Şimdi oyunumuzu başlatıyorum. F9'a basıyorum.
Gerçekten yeni bir oyuna başlamak istiyor musun? Tam. Yeni oyun. Bilgisayara karşı oyun. Kim başlayacak? Zar atalım. Düşer. Oyun çiftle başlamaz. Tekrar salla. 6 ve 3. Sen başlıyorsun. 24. No 2 kırmızı.
6 ve 3 geldi arkadaşlar. Şimdi
Kırık. 24. Nok 2 kırmızı.
bu noktalar arasında dolaşmak için sağ sol yön tuşlarını kullanıyoruz. Ve kırmızı bizim rengimiz oluyor. Beyaz da bilgisayarın rengi oluyor. Şimdi 24.
24. Nokta.
noktadaki pulu oynamak istiyorsak Enter'a bastığımız anda
Aşağı yukarı yön tuşlarıyla zar seç.
buradan zar seçiyoruz. Yani ilk hangisini oynayalım?
3 oyna.
3 mü oynayalım?
6 oyna.
6 mı oynayalım? 6'yı oynadım.
6 oynayarak pul 18. noktaya gidiyor. 24. nokta 1 kırmızı.
Ama vazgeçtim ben. Yani önce 6'yı oynamayacaktım. 3'ü oynayacaktım. Örnek veriyorum. Escape'e basıp attığım pulu geri alıyorum.
Oynanan pul geri alındı.
Ve şimdi tekrar
Aşağı yukarı 3 oyna.
3 oynadım.
3 oynayarak pul 21. noktaya gidiyor. 22. 21. nokta 1 kırmızı.
Bu pulu burada tek başına bırakırsak rakibimiz bu pulu kırar. Ve kırmasını engellemek için
6 oynayarak pul 15. noktaya gidiyor. Benim sıram. 1 ve 2. Taşınıyor. 1. nokta, dan, 2. nokta. Taşınıyor. 1. nokta, dan, 3. nokta. Sıra sende. Düşeş. 24. nokta, 1 kırmızı.
düşeş dediğimiz 6-6 zaten biliyorsunuz. Tavla oynayanlar bilir. Örnek veriyorum. Attığımız zarı unuttuk. Boşluğa basıp
Zarlar, düşeş. 4 kez oynayabilirsin.
4 kez oynayabiliriz. Açıklarımız neredeymiş? Şimdi bir de ona bakalım.
Tüm pullar yerde. Senin açıkların. 15 ve 24. nokta, benim açıklarım. 3 ve 2. nokta.
Evet. Açıkları dediği bölüm tek pul olanlar ve tek pulu biz kırabiliyoruz. Şimdi devam ediyoruz oyunumuza.
10, 10, 12, 11. nokta, boş, 10, 13. nokta, 5 kırmızı. 10, 10, 10. nokta, 8, 6 oynayarak, pul 2. noktaya gidiyor. Pul kırıldı.
Evet. Ben pulu kırdım şimdi arkadaşlar.
8, 6 oynayarak, pul 2. noktaya gidiyor.
İkinci
8. nokta.
noktayı kapattım.
6. nokta, 5 kırmızı. Bu pulu oynayamazsın.
Bazı pulları oynayamıyoruz tabii ki.
8. 6 oynayarak, pul 2. noktaya gidiyor. Burada pulum yok.
Evet. Burada pulumuz yok. Şimdi neredeydi bizim? Bir tane daha pulumuz vardı tek kalan.
9, 10, 12, 13, 14. 15. nokta, 1 kırmızı, 6 oynayarak, pul 9. noktaya gidiyor. Benim sıram. 6 ve 1. Taşınıyor. Kırık, dan, 1. nokta. Taşınıyor. 3. nokta, dan, 9. nokta. Pul kırıldı. Sıra sende.
Evet arkadaşlar. Oyunumuz bu şekilde. Oyunu bitirmek için şimdi ben F12'ye basıyorum.
Oyun bitti. Hoşça kal.
Oyunumuzu bu şekilde oynayabilirsiniz. Dediğim gibi Engeller Bloğu sitesinden de indirebilirsiniz. Yorumlarda istediğiniz takdirde ben size bunu Yandex olarak da veririm. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yepyeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Görüş, destek, öneri ve benzeri konular için uygulamaakademisi@gmail.com adresine mail atabilirsiniz. Yepyeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.
Görev çubuğu. Tavla satır 1 süt 368. Ops Studio 25. Ops. Ayarlar. Stüdyo. Kaydı durdur onay kutusu iş.